Niye bilmeyeyim hemşerim, ne demek yani? Sen Karadenizli bilemiyorsun. Ben de Karadenizliyim, ne olacak şimdi? Hey hemşerim. Uşak, Uşak Karadenizli yani. Ya bu uşak mesela derler. Ama asıl bizim konuşmamız ya işte Akçaabat'a geç farklıdır. Git Yomra farklı, git Arsin farklıdır, git Sürmene farklıdır, git o farklıdır. Yani bu bizim Trabzon'umuzun ilçelerinin çok has konuşmaları da bunlar yani. Keyif veren konuşmalarıdır. Sen nerelisin? Almanyalısın. Peki annem, baban nereli?
Sivas kız, Sivas kız.
Sivaslı, Adıyaman.
Ha, o zaman Sivas'ın yollarını bir söyleyelim bakalım şimdi.
Kız nasıl bilmiyorsun?
Biliyor musun Sivas'ın yollarını?
Söyle kız.
Ha, nasıl Sivaslısın sen de? Almanyalıyım değilsin.
Mehter Marşı'nı söylesin o zaman. Ceddin dedeyi söylesin.
<laughs> Onları da bilsin. Kızım, sen Türk oğlu Türksün.
Evet. Tabii ki.
Hiç bundan şeyin olmasın, Alman Malman yok.
Yok.
Annem baban nereli? Baban nereli? Adıyamanlı mı? Sonuna kadar Adıyaman. Anlaştık? Anlaşamadık.
Anlaştık, anlaştık tabii ki de.
Annesi anlaşamaz. Bu biraz daha Sivas tarafına kayar.
Biraz anne köylü mü?
Ya biraz öyle geliyor bana. Oy kurban olsun ulan dedesi. Senin kadar benim de kuzularım var ya.
Maşallah.
Oğlumun.
Allah hepsini bağışlasın inşallah abi.
Amin amin. Sağlıklı, sıhhatli.